Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ve Yunus Emre Enstitüsü'nün işbirliği Türkiye'de faaliyet gösteren yabancı medya mensuplarına yönelik Türkçe eğitim programı düzenledi.
Tebrik ederek başlamak istiyorum. Aldığınız Türkçe eğitiminin ülkemizde
Programa ülkemizde çalışan çok sayıda yabancı medya mensubu katıldı.
sağlayacağına inanıyorum. Bizim kültürümüzde
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin ALTUN, Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde ekonomiden savunma sanayine bütün alanlarda bağımsız adımlar attıkça türlü engelleme girişimleriyle karşı karşıya kaldıklarını belirterek bu noktada küresel medya organlarının bir kısmının Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan karşıtı algı oluşturmak için sürekli ideolojik bir tarafgirlikle hareket etmesini objektif gazetecilik adına da sorunlu buluyoruz dedi.
birçok farklı toplum kesimlerini mağdur ettiğini, ayrımcılığı, ırkçılığı, yabancı düşmanlığını beslediğini hepimiz görüyoruz. Buna defalarca şahit oluyoruz. Dezenformasyona karşı savaşta gazetecilerin de kamusal bir sorumlulukla mesleklerini icra etmeleri büyük bir önem arz ediyor. Medyanın hakikatin ortaya konması ve yalan, yanlış, çarpıtılmış bilgilerin ayıklanması açısından bence kutsal bir görevi bulunuyor. Ancak ne yazık ki medyanın kötücül amaçlar uğruna dezenformasyonun, yalanın mecrası olabileceğine de tanıklık edebiliyoruz. Bu kötücül medya faaliyetlerinden ülkemiz de yoğun bir şekilde nasibini alıyor. Biz bu noktada faaliyetlerimizi yoğun bir şekilde bu dezenformatif içeriklere karşı gerçeği, hakikati anlatmakla geçiriyoruz. Uluslararası medyanın Türkiye ve Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik yoğun ilgisi ne yazık ki çoğu zaman hakikat ve gazetecilik sahikiyle olmuyor. Ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ekonomiden savunma sanayine kadar birçok alanda bağımsız adımlar attıkça, etki alanı genişledikçe türlü engelleme girişimleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu noktada küresel medya organlarının bir kısmının Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan karşıtı algı oluşturmak için sürekli ideolojik bir tarafgirlikle hareket etmesini objektif gazetecilik adına sorumlu buluyoruz. Elbette bu tespit ve değerlendirmeler dünya medyasını ve uluslararası gazetecilerin tümünü kapsamıyor. Mesleki etik bilinciyle hareket eden ve altına imza attığı haberin hukuki ve toplumsal sorumluluğuyla gazetecilik yapan tüm medya mensuplarına canı gönülden teşekkür ediyorum. Mesleklerini bu doğrultuda sürdüren hem yerli hem uluslararası basın mensuplarını her zaman destekledik. Bu arada bildiğiniz gibi bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Bu anlamlı günün Türkiye'deki ve dünyadaki tüm engelliler için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Devlet olarak engelli vatandaşlarımızın eğitimden çalışma hayatına kadar toplumsal yaşamın her alanında yer alabilmeleri için onlara destek olmayı sürdürüyoruz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak bu kapsamda görme engellilere yönelik engelsiz cimer ve sesli kitaplardan oluşan Kulak Ver projelerini bugün itibariyle hayata geçirdik.